Yürüyün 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 yürüyün. Dismount, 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 dismount.
Aa indi.
Foot check atın. Dismount yürü, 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 yürü.
Fight başladı.
Def, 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 def. QW oynayın işlerine. QW, QW. Kollarını kesmeye çalışıyorlar şu anda galiba.
Aynen aynen. Kolları oynuyoruz şu an.
Def, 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 deflerinizi basın. Kayıt, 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 kayıt ölmeyin. Def, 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 def. Hilla parti, hilla parti.
Yıllıyorum.
Şu bak Carving aramızda ölecek birazdan. Tamam. 3, 2, 1 gel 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 gel. Ananı sikeyim. Çok pik de vurabilen yok. Hilla parti. Hilla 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 hil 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 hil. Full heal full heal full heal full heal full heal.
Yıllıyorum zaten ha.
Tut front. Front'u tutmaya çalışın. QW QW oyna içlerine. QW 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 oyna oyna. Tamam. Bak canları az olanlar var.
Carving ölecek. Carving öldü.
Tamam çok güzel. QW QW tutun. Judy bastım. Judy bastım içinize. Sıkıntı yok. Adamların def tankı var ya nasıl oynuyor amına koyayım. Tut içlerinde front'u tut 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 tut. 5 4 3 2 1 ananı sikeyim kulübe bak. Vurun lan. Oo!
Onunu sikeyim. O ne?
Devam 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 beyler. Full send full send. Full
Beyler vur
Carving, carving,
send.
amına koyayım vur.
carving var. Carving, carving.
Full send.
Anasını siktik ortalığın.
Aa, sikiş. Aa, burada bir şeyler oluyor, koşun abi.
Lootlayın. Lootla lootla full loot full loot full loot full loot full loot full loot.
Onunu sikeyim. O klep neydi İso?
Böyle götten sikerler.
Baba oynuyor bu oyunu. Tak.
Aa Litanan Dispant.
Nikanoan dispat misali.
<laughs> Litan Uhuan Dispant.
<laughs>
<laughs>
Litanan Dispant amına koyayım. Kaçan var mı kaçabilen? Yok herhalde.